1980 tarih ve 2238 sayılı yasa gereği organ bağışı yapılabilmesi için 18 yaşını doldurmuş olmak ve bu dileğin iki tanık önünde sözlü olarak yapılması ve ayrıca bunun bir hekim tarafından tasdik edilmesi yeterlidir. Beyin ölümünden sonra eğer hasta sağlıklıyken bu konuda herhangi bir işlem yapmamışsa, hasta yakınlarının organ bağışını kabul ettiklerine dair bir belge imzalaması gerekiyor. Kamunun kan ve organ bağışı ile ilgili bakış açısını öğrenmek için Türkiye İstatistik Kurumu, İstatistiki Bölge Birimleri sınıflandırması kapsamında yer alan 12 bölgeye ait 12 ilde toplam 1130 kişiyle yüz yüze görüşme yöntemi kullanılarak yaptığımız ankette katılımcılarımıza ilk sorumuz kan bağışı ile ilgili olan şu soruydu. Hiç kan bağışında bulundunuz mu?
Birkaç kez bulundum.
Evet, daha önceden kan bağışında bulunmuştum. Kan bağışının çok faydalı. Hem benim için hem karşıdaki insan için çok faydalı olacağını düşündüğüm için kan bağışında bulunmuştum.
Oldu. Daha önce Kızılay'a vermiştim ve her yılda veriyorum.
Evet, birçok defa.
Bulunmuşum.
Yok valla bulunmadım.
Kan bağışında hiç bulunmadım.
Hayır, bulunmadım.
Hayır, bulunmadım.
Bulunmadım şu ana kadar. Kan bağışında bulunmadım hiç.
Hiç bulunmadım. Bulunmadım.
Dünya ortalaması nüfusun %5'i kan bağışçısı iken ülkemizde bu oran %1,5-2'ler civarında seyretmektedir. Bunun önemli nedenlerinden bir tanesi kan bağışı konusunda halkımızın yeterince bilgilendirilmemiş olması, belki merkezlerin hastalara ulaşımındaki yetersizlikleri olabilir. Öncelikle şunu bilmek gerekir. Kan verme işlemi 25-30 dakika kadar süren, insana acı vermeyen ve neticesinde insanda herhangi bir sorun bırakmayan bir eylemdir. Vücudumuzdaki kan miktarı yaklaşık 5-6 litre civarındadır. Bir kan alma eyleminde yaklaşık 450 mililitre, yani yarım litre kadar kan alınır. Bu da kişinin hayati fonksiyonları üzerinde herhangi bir olumsuz etkiye yol açmaz. Ayrıca vücuttaki bazı zararlı maddelerin ve kolesterol gibi maddelerin uzaklaştırılmasına da fayda sağlayacaktır. Genç kan hücrelerinin vücuda çıkmasını sağlayarak kişide daha dinç bir yaşam hali oluşturabilir. Bunun da ötesinde başka birisinin hayatını kurtarma eylemi kişinin kendisini iyi hissetmesine ve toplumsal görevini yerine getirdiğini düşünmesine yol açacaktır.
Organ bağışı konusunda donör sayısı ortalamalarına baktığımızda Türkiye alt sıralarda yer alıyor. Organ ihtiyacı olan hastalar sıraya girme yöntemiyle kendilerine uygun organı beklerken kimi zaman 5-6 yıl geçiyor.
Katılımcılarımızın organ bağışı ile ilgili fikirlerini almak amacıyla şu soruyu sorarak devam ettik. Organ bağışı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tüm insanların bağışta bulunması kesin gerek.
Organ bağışı bence hani mantıklı, mezarda çürüyeceğine hani insan yararlansın diye düşünüyorum.
Vallahi organ bağışı çok çok güzel bir şey. Hani herkese de tavsiye ederim çünkü bugün benim başıma geliyorsa yarın da başkasına gelir. Mutlaka yapılması gereken çok önemli bir konu.
Hayat kurtardığını düşünüyorum. Yani toprakta çürüyeceğine farklı şeyler kişilerde yaşatılacağını düşünüyorum.
Bence mantıklı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bizim ölmemiz bazılarına hayat verecek. En azından bir insanın hayatı bitmişken bir insana yeni bir hayat doğacak. Bunun için faydalı olduğuna inanıyorum.
Valla iyidir yani insan edebilirse, verirse iyidir. Yani bazı insanların hayatları kurtarılır.
Bence güzel bir şey. Bir insanın hayatını kurtarmak bence güzel bir şey.
Düşündüğüm bir şey yok. Düşünmüyorum.
Veririm vermem düşünmem lazım yani hiç düşünmedim. Pek ölümü de çok hatırlamadığımız için. <laughs>
İspanya, Amerika gibi ülkelerde milyon başına donör sayısı %30-40'lardayken ülkemizde bu oran çok çabalarla halen %3'ler 4'ler seviyesine çekilmiş durumda. Ülkemizde organ nakilleri başarıyla gerçekleştirilmektedir. Örneğin geçen yıl ülkemizde yaklaşık 1000 civarında karaciğer nakli yapılmıştır. Bunun %70'i canlı vericiden iken %25-30'u kadavra dediğimiz bağış sonrası elde edilen karaciğerlerden oluşmuştur. Aynı şekilde 3000 civarında böbrek nakli yapılmıştır. Bunların da yine yaklaşık %75'i 80'i canlı vericiden oluşmuştur. Ve bunların hepsinin sonuçları güzeldir ve dünya standartlarıyla yarışabilecek düzeydedir. Ancak bunu sağlamakta bazı handikaplarımız var. Bu handikaplar muhtemelen hastalarımıza ve yakınlarına durumun daha ayrıntılı bir şekilde anlatılmasıyla aşılabilir. Çünkü bir organın yerine konmamış olması sağlıksız bir yaşamı veyahut da yaşamamayı temsil eder.
Katılımcılarımızın organ bağışına genel bakış açılarını öğrendikten sonra kendilerine yönelik olan şu soruyu sorduk. Organlarınızı bağışlar mısınız?
Eğer sağlıklısıysa bütün organların bağışlamayı da düşünürüm yani.
Kesinlikle bağışlarım. Hiç düşünmeden tereddütsüz bağışlarım.
Bağışlarım herhalde yani. Tabii. Niye bağışlamayayım ki?
Düşünürüm tabii.
Bağışladım. Organlarımı bağışladım.
Gerekli gördüğümde bağışlarım.
Evet bağışlarım, en azından başkalarına hayrı dokunsun, iyiliği dokunsun.
Bağışlarım.
Hayır.
Yok valla vermem.
Kararsız.
Organ bağışı gündeme geldiği zaman ikili konuşmalarda ve sosyal ortamlarda birçok birey organını bağışlayacağını ifade etmekle birlikte bunun kayıtlara yansımadığını görüyoruz. İstenilen düzeye asla ulaşmadığını görüyoruz. Bunun sebeplerini araştırmadan önce organ bağışı nasıl yapılır? Belki bu konudaki bilgi eksikliği bu oranların düşük olmasına neden oluyor olabilir. Öncelikle organ bağışı için bir birey, 18 yaşını doldurmuş bir birey, iki kişinin huzurunda organ bağışladığını anlatan bir metni imzalayarak bir üniversite hastanesi, bir Sağlık Bakanlık'taki bir hastane, bir sağlık müdürlüğü veyahut da özel bir hastanedeki organ nakli birimlerine başvurarak organını bağışlamak istediğini bildirmesi ve iki kişinin huzurunda imzalamış olması yeterli bir durumdur.
Organlarınızı bağışlar mısınız sorumuza olumsuz cevap veren katılımcılarla devam ettik ve şöyle bir soru yönelttik. Organlarınızı bağışlamayı neden düşünmüyorsunuz?
Yani organ bağışında bulunan insanlar hani eğer bir trafik kazası falan geçirdikleri zaman hani orada bir şey anında hani fişi çekilmesi bilmem ne. Öyle bir şeyden hani korkuyorum açıkçası. Yani burası Türkiye olduğu için.
Neden düşünmüyorum? Tıp fakültesinde daha önce başımdan geçtiği için gördüğümde onun için bağışlamıyorum.
Ama kendi sağlığım daha önemli. Ben kendimi ilk başta can sonra canan.
Organ bağışındaki belki en büyük handikaplardan bir tanesi toplumun beyin ölümü ve bitkisel yaşam arasındaki farkı ayırt edememesinden kaynaklanıyor olabilir. Buradaki en önemli görev sağlık çalışanlarına düşmektedir. Bu iki terimin birbirinden son derece farklı olduğu topluma anlatılmalıdır. Beyin ölümü terminolojisi bitkisel hayattan farklılık ifade eder. Çünkü bitkisel hayatta kişi çeşitli yaşam destek üniteleriyle aylarca, yıllarca yaşatılabilir. Son derece nadir olarak da kişi normal yaşamına ileride dönebilir. Ancak beyin ölümünde böyle bir şey mümkün değildir. Beyin ölümünde kişi pratik olarak ölmüştür. Yaşam destek üniteleri en fazla 1-2 gün gibi bir süre tanıyabilir. Bu da organların sağlıklı bir şekilde alınması için gerekli zamanı tanımlar. Yani halkımızın şunu bilmesi gerekiyor. Beyin ölümü gerçek anlamda ölümdür. Artık o kişi için geriye dönüş mümkün değildir. Diğer bir endişe olarak da insanlarımız acaba bu dinen caiz mi sorusunu gündeme getirmekte. Tabii ki birçok inanış ve birçok dini görüş var. Ancak ülkemizdeki en yaygın dini görüş İslam'dır ve İslam hususunda da yetkin olan Diyanet Kurumu bu konuda olumlu görüş bildirmiştir ve insan hayatı kurtarmanın çok önemli bir insan vazifesi olduğunu bildirmiştir. Bu bilgi 1980'li yıllardan beri ülkemizde birçok kanalla yayılmaktadır.
Kan ve organ bağışı ile ilgili yaptığımız ankette Hiç kan bağışında bulundunuz mu sorumuza katılımcıların %30.8'i birkaç kez cevabını verirken %58.4'ü hiç cevabını verdi. Çok sayıda cevabını verenlerin oranı ise %10.8. Organ bağışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Olumlu bulan katılımcıların oranı %74.5, olumsuz bulanların oranı %12.9, fikir belirtmeyenlerin oranı ise %12.6. Organlarınızı bağışlar mısınız sorumuza evet diyen katılımcıların oranı %57.1 iken hayır diyenlerin oranı %25.8. Bu konuda kararsız kalan katılımcıların oranı ise %17.1. Organlarınızı bağışlamayı neden düşünmüyorsunuz sorumuza ise dinen uygun olmadığını düşünüyorum cevabını veren katılımcıların oranı %36.7, korktuğum için diyenlerin oranı %17.8 iken kişisel olarak yanlış buluyorum diyenlerin oranı %21.1. Fikir belirtmeyen katılımcıların oranı ise %20.3.